Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şimdi ofiste şöyle bir mısır çorbası yapacağım. Bizim Karadeniz bölgesinin meşhur çorbalarındandır. Soğuk çorba. Şimdi şöyle yarım kilo kadar mısır aldım pazardan. Güzel akşamları ıslattım bunu. Şimdi sabah da güzel 4-5 sefer yıkadım. Tertemiz suyu aktı. Şimdi ben bunun üstüne bir kaşık tuz atacağım. Şöyle 1,5 litre kadar su koyacağım. Biraz suyu bol olsun, güzel pişsin şu şekilde. Düdüklüde haşlayacağım arkadaşlar. Pişireceğim çabuk olsun diye. Şimdi şu şekilde kapağını kapatıp düdüklüye koyacağım. Bir yarım saatte falan pişecek. Sonradan aşamalarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi benim mısırım pişti. Birazcık sıcaklığı geçtikten sonra ben şimdi bunu yoğurduyla birleştireceğim. Bakın böyle. Biz bunu Karadeniz yöresinde pişiriyoruz büyük tencerelerde. Koyuyoruz dolaba. Böyle günlük az az yoğurtlayıp ayranlayıp yiyip fındık bahçelerinde, evde. Yazın bizde meşhur soğuk yemeği bu. Soğuk çorbası. Benim şimdi burada 1 litre yoğurdum var. 1 kilo kadar yoğurdum var. Şöyle bir güzelce çalkaladım. Şuradan şöyle 2 kaşık kadar, 2 yemek kaşığı kuru nanem var. İsterseniz yaş naneniz varsa yaş nane de kullanabilirsiniz. Taze nane. Şöyle güzelce bir karıştırdım bunu. Şöyle güzelce şu şekilde karıştırdım. Şöyle 1 litre soğuk suyum var. Bu şekilde güzelce karıştırıp kışın sıcak, yazın soğuk çorbayı tüketiyoruz biz Karadeniz bölgesinde. Her yörede tüketiyorlar. Şimdi ben yavaş yavaş pişirdiğim çorbamı, mısırımı içine ekleyeceğim. Ben bunu buzluğa koyacağım arkadaşlar. Bakmam benim çok olduğuna. Çünkü biliyorsunuz burası ofis. Burada çok tüketiliyor. Kalabalıkız biz. Ben büyük tencereyle yaptım. Siz evde nasıl azlık kişiyseniz az yaparsınız. Şimdi şu şekilde buzluğa kaldıracağım. Bu bayağı bir soğuyacak. Şöyle ılık vaziyette. Ilık da tüketebilirsiniz ama biz burada soğuk tüketeceğiz. Ben pişirirken tuz koymuştum. Tuzuna bakarsınız. Tuzu yoksa tuz ilave edip karıştırıp böyle buzluğa kaldırırsınız. Benim çorbam bu şekilde buzluğa girecek şimdi. Üzerine isterseniz yağ yakabilirsiniz ama soğuk olduğu için biz bu şekilde tüketeceğiz. Ben böyle sunacağım. Kesinlikle üzerine yağ falan yakmayacağım. Yani orijinali böyle bu çorbanın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi çorbam soğudu. Buzlukta böyle buz gibi serin serin. Şu şekilde çorbam böyle koyu kıvamlı, iç iri taneli. İsterseniz bunun içine nohut haşlayabilirsiniz. Mısırla birlikte kuru fasulye koyabilirsiniz. Ben bugün böyle sade yaptım. Evet arkadaşlarım, yiyeceklere afiyet olsun. Yapacaklara fikir olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Saatlerim çok az, çok düşmeye başladı. Hani lütfen ne olursunuz biraz bana destek olun. Ben çalıştığım için çok fazla arkadaşlarıma katılamıyorum, canlılara falan katılmaya çalışıyorum ama çalıştığım için fırsat bulamıyorum. Sizlerden destek bekliyorum. Hayırlı günler diyorum hepinize. Allah'a emanet olun.